Merhaba, Aralık Dolunay'ının erkekler üzerindeki etkisine kısaca bakalım. Yılbaşı tatili yakın olmasına rağmen erkekler için rahatlamak e, için henüz erken. E, gerçekten rahatlamak isteseniz bile biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Aralık iki bin yirmi üçteki Dolunay huzur ve sükunet vaat etmiyor. E, aksine ruhta heyecan uyandırıyor. E, harika bir iş tamamlamak, ofisteki e, çalışmaları çözmek ya da e, aile içinde huzuru sağlamak için doğru zaman. E, daha önce başarısızlıklar peşinizi bırakmamış olsa da şimdi geçmiş yenilgilerin intikamını alabilirsiniz. Yeni yıl iyi başlaması e, için bir sıçramaya daha ihtiyaç var. Kendi başarınızdan şüphe etmeniz hiçbir şey, hiçbir neden yok. Her şey buna eşlik ediyor. Her türlü mucize mümkün. Sadece isteyin ve rüyalarınız gerçekleşsin. Bekar erkeklerin hayatında değişiklikler ana hatlarıyla belirlenir. E, aşk beklenmedik bir şekilde gelecek. Aralık ayındaki dolunay tanıdıklar için de iyi bir zamandır. İletişim kolaylığı ortaya çıkar. Mizah duygusu keskinleşir. Müzmin utangaç insanlar bile tecrübeli kalp e, çapkınları gibi davranmaya başlarlar. Havada bir aşk önsezisi var. E, büyük olasılıkla yalnız sıkılmak zorunda kalmayacaksınız. Aile erkekleri sevdikleri için yaşayacaklar. Görev duygusu her şeyin üstünde. Tatil öncesi telaşı, ev işleri yığını, tüm bunlar acil ve çok önemli ailenin refahı için e, işiniz için işinizde veya hobilerinizden fedakarlık etmeniz gerekecek. Harcanan zamandan e, pişmanlık duymaya gerek yok. Soğuk dolunayda erkekler özellikle duygusal olurlar. E, Aralık dolunayında maceracılık ruhu, büyük paraya olan açlık uyanabilir. E, bu dönemi e, sonuçsuz yaşamak için kendini sınırlar içinde tutmaya çalışmak gerekir. Kariyer zirvelerinde fırtınalar esme, estirmeye yerine iletişime odaklanın. Samimiyet ortaya ortamı çok önemli. Benzer düşünen insanların desteği, iş arkadaşlarınızın tavsiyeleriyle daha az aptalca şey yapacaksınız. Aralık ayındaki soğuk dolunay güçlü bir enerjiye sahip. Bu enerjiyi başlayan işleri tamamlanmasına harcamak daha iyidir. Risk almamaya çalışın. Finansal konularda karar vermeyi erteleyin. Parayı idare etmek ekstra, ekstra özen gösterir. E, tasarruf etmeye değme, değmeyecek tek şey ailenin ihtiyaçları için yapılan harcamalardır. E, önümüzde e, önemli maliyetler var. E, bunlara hazırlıklı olun. Sağlık açısından özel bir sürpriz görünmüyor.
Aralık ayındaki dolunay sırasında görülen hastalıklar e, psikosomatik niteliktedir. Bu nedenle yapılacak ilk şey e, stresten uzak durmaktır. E, beslenme önemli bir rol e, oynuyor. E, doğru seçilmiş bir diyet kaygı ve kötü ruh halinden kurtulmanıza da yardımcı olacaktır. E, Ispanak, tahıllar, avokado, kuru üzüm gibi gıdalar serotonin e, sentezini teşvik eder. Alkol ise neşe hormonunun üretimini engeller. Onun için alkolden uzak durun. E, sporla ilgili olarak omurgaya, sırta ve eklemlere sert e, stres uygulayabileceğiniz e, şeylerden kaçının. Bisiklet üzerinde antrenman yapmanızı, kayak yapmanızı öneririm. E, su tedavileri özellikle yararlı olabilir. Havuzda yüzmek için bir fırsat yaratabilirsiniz. Aralık Dolunay'ının e, kadınlar üzerindeki etkilerine gelecek olursak da kadınlar özellikle e, olan biten her şeye karşı hassastırlar. E, bu yüzden de kafaları biraz karışıktır. E, soğuk dolunay maksimum konsantrasyon gerektiren belirli bir ritim e, belirler. Yıl sonuna doğru gerginlik artıyor. Çok miktarda iş olmasına rağmen özellikle bir şeye odaklanmak zor olabilir. Rahatlamak, e, hayattan zevk almak ve sorunları çözmek istiyorsunuz. Ruhunuz bir tatil istiyor. E, Aralık iki bin yirmi üçteki Dolunay demokratik bir e, dönemdir. Herkesin seçme hakkı vardır. Bir kadın için duygular önce geliyorsa duygusallığınızdan e, utanamazsınız. E, hırslı bayanlar işleri e, düzeyine koymak, e, işleri düzene koymak için iradelerini toplamak zorunda kalacaklar. Özgür kızların hayatında yeni ve ilginç bir aşama başlıyor. Aşk dünyalarını alt üst edecek Aralık Dolunay'ında ilişkiler canlı ve duygular derin olacak. Tutku bakışınızı döndürecek gerçeklik hissinizi kaybedebilirsiniz. Ancak büyük planlar yapmak için e, acele etmeyin. E, duygular değişkendir. Seçtiğiniz e, kişiden e, kişi de hayal kırıklığına uğramamak için e, ona diğer taraftan bakmayın, e, bakmaya çalışın. Arkadaşlarınızdan tavsiye alın. Onun için bir test düzenleyin. Yine de hayatınızı e, bu hoş deneyimlerle karşılaştırmalısınız. E, durun, yavaşlayın ve bekleyin, düzelecektir. Tatiller, eğlence önünüzde. Şimdi aşkta e, yüzme zamanı. Olumlu bir ilişki e, ortaya çıkabilir. Ee, üzen ve inciten her şey çok ol, yok olmalı, hiçliğe karışmalıdır. Soğuk dolunay da duygusal e, kışkırtmalara kapılmamak gerekir. Tam bir huzur ve özgüven ortamıdır. E, kavgalar, hesaplaşmalar olayların gelişimi için en kötü senaryodur. Bu dönemin atmosferi ortakların daha da e, yakınlaşmasına katkıda bulunur. E, merhamet, iyi kalplik gibi kadınsı nitelikler göstererek herhangi bir skandalı e, önleyebilirsiniz. Tatil için hazırlanın. Tüm aile üyelerini e, sorunlara dahil edin. Çocuklar özel ilgiyi hak ediyor. Samimi bir konuşma yapmak için de zaman ayırın. Mevcut durumu tartışın. E, bir e, ilgi alanı çemberi e, tanımlayın. Yeni yılda başka hobiler de ortaya çıkabilir. Aralık ayındaki dolunayın enerjisi eğer e, gerçekten istiyorsanız her türlü arzunuzu yerine getirmenize yardımcı olacaktır. Kadınlar için kilo verme sorunu özel bir önem kazanıyor. Ee, yeni yıl tatili yaklaşıyor. Unlu ürünler, e, tütsülenmiş etler ve tatlılar hariç olmak üzere diyetinizi değiştirmenin zamanı geldi. Sebze, meyve, fermente süt ve tam tahıllar yemeniz öneriliyor. Ayrıca yoga yardımıyla vücudunuzu temizleyebilir ve hızla kilo verebilirsiniz. Soğuk bir dolunayda her türlü masaj, su e, prosedürleri, doğal ilaçları, e, ilaçlar yararlıdır. E, cilt parlak ve daha esnek hale gelebilir. Vücutla, e, videolarımı desteklemek için beğeni e, ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz e, kanalıma abone olmadıysanız da e, aşağıdan abone ol butonuna basarak e, bildirim zilini açarsanız son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Dolunayın hepinize güzellikler getirmesini diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın. Sevgiler.